Özgür. Özgür, ben babamı kaybetmek istemiyorum Özgür.
Gel buraya. Gel. Başını hafifletemiyorum. Bari ağlama için omzumu vereyim.
Benim için birini öldürmeni istiyorum.
Çantam yok. Çantamı buraya koymuştum.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
yok. Yok, çantam yok. Kaybolmuş. Çantamı buraya koymuştum.
Ama bazı kapılardan içeri girilir, sonra bir daha dışarı çıkılamaz.
Ne yaptığımın farkındayım, merak etme.
Gülce! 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 Dur gelme!
Gülce gel buraya, düşersin, gel buraya.
Dönence yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.